Her takipçime bir tane kitap hediye etmek istiyorum. Böyle bir karar verdim. Yani nasıl olacak derseniz de şu şekilde YouTube'a geldiğinizde @bayromantik 2 tane K var arkadaşlar sonunda. Bunu takip edeceksiniz ve bir videoya yorum yazacaksınız ve beğeneceksiniz. Da hakkında kısmında var açıklamalarda. Hem Instagram hem TikTok aynı şekilde takip edeceksiniz. Bir beğeni, bir yorum. Ve bunların da ekran görüntüsünü alın. Bana göndereceksiniz sosyal medyada. Burada hakkında kısmına tıklayarak buradan bulabilirsiniz. Bay Romantik 2 tane alt tire var arkadaşlar. Hem TikTok hem de Instagram'da. Peki hangi kitap vereceğiz hediye olarak? Şu şekilde Shopier'de zaten dijital olarak kayıtlı bunlar. Buradan da inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Açıklamalarda linki mevcut. Burada birinci kitabımız Doğru Eş Sevgili Nasıl Seçilir? Ya bunu ya da bir diğer olan Aşk ve İlişkinin Tüm Sırları kitabı var. Bunun ikisinden birini seçmenizi istiyorum. Herhangi birini size hediye olarak göndereceğim. Siz bana fotoğrafları gönderdikten sonra hocam takip ettim, bana hediyemi yollayın demeniz yeterli olacaktır. Bu iki kitaptan birini size PDF olarak göndereceğim. Keyifle okuyun istiyorum. Hem tanışalım hem de etkileşimimiz olsun diye düşünüyorum. Burada da ilişki ve evlilik analizi diye bir videomuz var. Bunu da izleyin. İlişkisi olanlar, flört aşamasında olanlar, doğru kişiyi, doğru eşi buldunuz mu? Bunu merak ediyorsanız gerçekten hem karşınızdakinin hem sizin vereceğiniz sorularla ciddi bir analiz yapıyorum. Uzun böyle PDF'le bütün detaylarınızı analiz yapıp size geri gönderiyorum. Buna da bir göz atın. Evli kişiler de bu analizi yaptırabilir. Yani evlilikte geçimsizlik falan varsa buna bir bakalım. Karşınızdaki insan gerçekten sizin ruh eşiniz mi değil mi? Bunu çok güzel analiz ediyorum. Buna ciddi kafa yordum. Algoritmayla da bunu destekledim. Çok güzel sonuçlar veriyor %90 oranında. Hem ilişki uyumunuza bakmış oluyoruz hem de bundan sonraki evlilik hayatınızda uyumlu olup olmadığınıza bakmış oluyoruz. Buna da bir göz atın derim. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutma. Hoşça kalın.